Bundan bir buçuk yıl önce, hatta biraz daha uzun bir zaman olabilir, tam emin değilim ama böyle Brawl Stars'ta sekiz bitin üzerine bir yedi sekiz kere falan bastığımızda biliyorsunuz ki Atari oyunu gibi bir oyuna yönlendiriyorduk. İsmi Project Laser'dı. Tabii ki bu Project Laser oyunu sadece öyle basit bir şekilde gelmemişti. İçerisinde gizemler vardı. İçeride birisiyle karşılaşmıştık. Bize saldıran birileri. İşte şu an oyunda gördüğümüz karakterlerimizden Albay Ruffs. İşte oradaki Atari oyunundaki bir gizemle beraber oyuna gelen savaşçılarımızdan birisi. Bu oyunun bir benzeri de şu an Clash of Clans oyununda var. Şimdi sizlerle birlikte o oyuna bakacağız. Gördüğünüz gibi şu an Clash of Clans'a girdim ve Clash of Clans'ta da aynı sekiz bit oyununa benzer bir şekilde, fakat öyle bir sekiz dokuz kere falan basmamız gerekmiyor. Hemen şuraya baktığımız zaman yukarıda burada Clash şeklinde bir Atari. Gördüğünüz üzere buraya geldi ve buna bir kere tıklamamız yetiyor aslında ve buna tıkladığımız zaman yine gizemli bir oyuna gidiyoruz. Barbar'la beraber oynuyoruz ama baktığımız zaman inanılmaz da güzel videolar paylaşıyor. Clash of Clans da çok gizemli olmaya başladı. Ki zaten gizemliydi ama son zamanlarda bu gizemi biraz daha arttırdılar. Aslında bakarsanız o videoları inceleyip bir gizemini falan araştırmak gerekiyor. Ki zaten bunun için araştırmaları da yapıyoruz, emin olabilirsiniz. Clash of Clans işte buraya tıkladığım zaman aynı Brawl Stars'ta olduğu gibi Project Laser şeklinde bir oyuna yönlendiriliyorduk. Burada da Clash şeklinde yönlendiriliyoruz ve Start Game dediğim zaman Barbar'la oynamaya başlıyoruz. Aslında videoların devamı gibi düşünülebilir bu video. Barbar bir yere düşüyor. İşte bir oyunun içerisine düşüyoruz. Start Game diyorum arkadaşlar. Şu an tam oyunu ben de bilmiyorum. Evet, aynı şekilde gördüğünüz üzere Barbar bir oyuna düşüyor. Bekliyoruz bakalım ne olacak burada şu an. Sanıyorum burada ee, hemen hemen Project Laser gibi. O biraz uzayda geçiyordu ama ya kontrol tuşları biraz bayağı yukarıdaymış. Tablette şu an kontrol etmem çok zor ama B ile zıplıyoruz. Şu A'da yumruk mu atıyor? Tamam, güzel. Abi bayağı hızlı zıplıyor bu. Burada e, zıplamam mı gerekiyor? Ne yapacağım? Aa, Goblin geldi abi, bir dakika. İnşaatçı binası mı var burada? İnşaatçı binasını yıktık. Goblin'i niye öldüremiyorum ben ya? Şunu da yıkalım o zaman. Bunu da yıkalım. Başka ne yapmam gerekiyor? Burada o iksir deposu mu? İksir deposunu da alırız arkadaşlar. Aa bir dakika. Aa bir dakika. Ben ha, eğileceğim. Bir dakika dur. Ee, bu çünkü ateş edecek yani. Top ateş edeceği belli. Abi bir tane daha edeceksin biliyorum ama seni de yıkacağım ben. Allah bir dakika, goblin geliyor. Hayır tamam. Bir dakika, şuradaki inşaatçı binasını da bir alalım. Burada nelerle karşılaşacağımızı gerçekten merak ediyorum. Ee, şu an buradaki bir yanlışlıkla yukarı çıktım ya. Şuradaki iksir deposunu da harcayayım da. Hayır hayır. İksir deposunu da harcayayım diyorum ya. İksir deposunu da kırayım da. Şurada bir devam edelim. Başka neler olacak? Belediye binası. Aa büyücü.
Bir dakika, büyücü bizi orada... Hayır dur, nasıl kaçacağım şimdi? Bir dakika. Abi bu büyücüyü nasıl geçeceğim ben? Tamam, büyücü kulesini de geçtik. Şu bir tane goblin geliyor. Ben sonunun nereye gideceğini gerçekten merak ediyordum. Burada da bir gizemli bir şey. Bu elmas e, madeni mi? Evet, burada bir tane daha top var. Aa, ne oldu? Şunu bir alalım biz. Bunu da bir alalım da. Aa, burada şey var. Yaylı tuzak var. Bunu kıracak mıyız? Tamam, bunu da kıralım. Şuradaki inşaatçı bina... Hayır, inşaatçı binasını kıramadık. Goblin... Abi goblinleri... E, geç kalıyorum goblinleri öldürmekte. Ama ne olacak şimdi bu böyle? Nereye gideceğiz bilmiyorum. Bu ne? Onun ne olduğunu da... Hayır! O Allah! Tam kafadan. Tam kafadan yedik arkadaşlar. <laughs> Tam kafadan yedik. Ben şu an bana yabancı gelen hiçbir şey göremedim oyunda. Acaba böyle Project Laser'daki gibi gizemli bir karakterdir veya farklı bir şeydir. Bu binalar mesela, binalarla alakalı bir gizem olabilir mi? Şunu bir alalım. Bak mesela bu e, eğitim binası değil mi abi bu? Allah, bir dakika, yanlış oldu. Şu inşaatçı binası, tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buradaki eğitim binasını tam eğitim binası diye düşünüyorum. Hayır bir dakika, top ateş et. Tamam, ben seni şimdi o zamana kadar alırım. Sıkıntı yok. Tamam, seni de aldık. Bak bu inşaatçı binası. Şurada bir iksir deposu var. Bu iksir deposunu da kırdık. Tamam. Şimdi şurada bir tane bina var. Onun ne olduğunu çözemedim ben. Hayır bir dakika. Tamam, oradan. Bunun kırmızısından bahsediyorum aslında. Şunun kırmızısından bahsediyorum. Burası maden. Elmas madeni galiba. Oo, tam kafadan yedik yine. Bunun ne olduğu konusunda onu bir şeye benzetemedim. O şey mi acaba? Başkent binalarıyla alakalı olabilir mi? O başkent... Ha şey... E, heykel gibi bir şeyler var ya, adı neydi onun tam hatırlamıyorum da. Şu an gidiyorum bakalım. Bu ne abi? Bu altın. Ha, altın altın deposu. Bakalım nelerle karşılaşacağız şu an. Hayır, bir tane ateş edeceksin biliyorum. Ha, şundan bahsediyorum. Mesela bu kırmızı. Bu nedir? Ben oyunda denk gelmedim ya da geldiysem hatırlamıyorum, bilmiyorum yani. Şu an ne oldu? Level atladık galiba. Ha, kılıcımızı aldılar. Kılıcımızı alıp gittiler. Şimdi ne olacak peki? Tamam, bitti mi? Devam ediyoruz. Ha, bu ikinci level. Ha, ikinci level. Oo, bir dakika. Bu biraz daha sıkıntılı. Abi bu bayağı bir sıkıntılı. Şu Şunları da al. Oh, bir tane vurdum uçtu vallahi. Abi yaylı tuzağa denk geldik yine. Aa bir dakika, onu kırıp, kırıp oraya çıkayım. Hayır bir dakika. Goblin hayır dur. Ya Goblincim bir dur. Şuradan bir yaylı tuzakla. Tamam, yaylı tuzakla e, uçamıyorum, tamam. Şimdi burada bir inşaatçı. Allah, bir tane ateş edeceksin biliyorum. Vallahi arkadaşlar şunun kırmızısının ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bilen varsa lütfen bana yardımcı olsunlar. Yani onun kırmızısı benim dikkatimi çekti. Dur şurada bir tane. Şuradaki iksir deposunu. Aa, bir de aşağıda bir tane inşaatçı kulübesi varmış ya. Onu da alalım. Hop. Ya goblincim var ya. Abi yanlışlıkla aşağı geldim ya. Şuradaki belediye binası galiba. Onu da bir yıkalım. Belediye binası derken o e, inşaatçı üstündeki köy binası sanırım. Şöyle bir gidelim bakalım. Ne merak ettim. üç bölüm galiba. Çünkü üç bölüm oldu. Abi yine yaylı tuzağa geldik de. Aa, çok geç kaldım ya. Bitiremeyeceğim sanki bunu. Ya bu oyunu iyice bir araştırıp bir bakmak lazım. Gerçekten bu oyunun da gizemleri olabileceğini düşünüyorum. Hatta bir video ile paylaşıldı. Video da aynı e, bir tık bana Star Park'ı hatırlatmadı değil yani. O yüzden o videonun da incelenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Abi dur bir büyücü be. Büyücü kulesi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, seni de aldık. Goblincim sen buralarda bir yerdesin abicim. Tamam. Tamam sen abi bunu kıramadık. Şunu alalım. altı tane kaldı da bayağı geciktik ya. Abi burası sıkıntılı. Bu oyunun sonunu gerçekten merak ediyorum ben. Yani bu oyunun sonunda neler olabileceği konusunda merak ediyorum. Çok da fazla zamanınızı almayacağım. Bir kere daha oynayacağım. Bir kere daha oynadıktan sonra ama en başa döndürdün. Neden en başa döndürdün bizi? Ya şu goblinler sıkıntılı. Şu bina... Tamam, bir tanesini yıktık. Tamam, bunu da aldık. Şunu da alabiliriz diye düşünüyorum. Bu oyunu ben yayından sonra da, ya videodan sonra da oynayacağım. Sonuna kadar gelmeye çalışacağım bakalım. Bizi bekleyen gizemli bir şeyler var mı? Şu nedir abi? Şunu alalım. Bunu aldık. Devam edelim. Ya bu bölümü geçmek... Aa bir dakika. Sakin ol. Sakin sakin. Goblinlere bak sen ya. Şunu da alalım. Abi mermiye kafa attık ya. Böyle bir şey var mı? Şuradan. Nereye gittiğim konusunda işte bir fikrim yok. Bakacağım artık nereye gidiyoruz.
Hadi et ateş edeceksen. Edeceğini biliyorum. Şu kırmızının ne olduğunu gerçekten bilmiyorum ya. Clash of Clans'ı çok düzenli oynuyorum ama yani ne olduğu konusunda çok çok fikrim yok. Şunu da alalım. Aha, ne oldu? Ha tamam, bölüm bitti. Güzel. Bu bölümde geçmiş olduk. Ee, ama yine aynı ikinci bölüme geçeceğiz. Yani ikinci bölüm, bence üçüncü bölüm çok önemli olacak bizim için. Üçüncü bölüme kadar gelebiliriz diye düşünüyorum ama on iki tane bina yıkmam gerekiyor. on iki tane binayı da nasıl yıkacağım arkadaşlar? Hop. Abi yukarı atladık ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya Goblin, seni öldüreceğim ya. Vallahi senin yüzünden ta başa döndüm yine. Böyle bir devam edelim. Burada bir yaylı tuzak var ama işte alt taraftakini kaçırdık yani. Bunu aldık ama alt taraftakini kaçırdık. Şunu da alalım abi. Güzel. En aş... Hop gitti. Şunu da alalım. üç tane oldu. Başka var mı? Bir tane daha. Abi yine yaylı tuzağa denk geldik ya. Şöyle hızlıca gidiyor. Hayır hayır tamam. Sakin. Goblincim öl. Ya arkadaş yine mi yaylı tuzak ya? En başa dönüyorum. Buralarda bir yerde abi o. Ha şurada. Tamam, buraya gelince aynen burada geçtik. Yaylı tuzaklara dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden dikkatli gidersem burayı geçeceğimi düşünüyorum. Haydi şuradan. Bir anda goblin gelmesin. Abi yine aşağı mı ineceğiz ya? Burada da hop abi tam kafadan yedik yine ya. Şunu da alalım. Gel sen de. Ya barbarcım, bir tane goblinle baş edemiyoruz barbarcım ya. Dönmüyorsun ki. Hayır. Ya yukarı çıktık yine arkadaşlar. Yani gerçekten <laughs> gerçekten ilginç ama e, Clash of Clans e, için de özellikle e, özellikle biz Brawl Stars oynayanlar için de bizim için de bir nostalji oldu. En azından sekiz bite bastığımız zaman gittiğimiz bir oyun gibi Clash of Clans'ta da aynı şeyi görmek çok güzel oldu. Tabii ki iki tane de video paylaşıldı. Çok çok güzel videolar paylaşıldı. Orada da çok önemli gizemler olabilir diye düşünüyorum. Çünkü e, bana dediğim gibi izlediğim zaman, ilk izlediğim zaman bir tık e, Star Park'ı hatırlattı gibi. Tabii ki siz isterseniz bunların gizemlerini de çözebiliriz. Çünkü gizemlerde biz oradayız. Brawl Stars bizim hayatımızın bir parçası. Tabii Clash of Clans da benim çok çok uzun zamandır oynadığım bir oyun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.